Tuna Hazar Avcı ben, 4 Ağustos 1990 doğumluyum. Eğitimimi uluslararası ticaret ve işletmecilik üzerine yaptım Bahçeşehir Üniversitesi'nde. Daha sonrasında İngiltere'de shipping ve lojistik üzerine master yaptım. O günden beri de hep lojistiğin ve bu sektörün içindeyim. Lojistiğin her alanında çalıştım. Hava, deniz, kara, operasyon, satış, satış destek, yurt dışı satış. Ve 6 yıl önce de kendi şirketimi kurdum. O günden beri de çalışmalarımıza devam ediyoruz. 12 yıl oldu yaklaşık ben bu sektöre gireli. İlk girdiğim günden beri de dediğim gibi yurt dışında ilk çalışma hayatıma başladım lojistikte. Ve son 12 yıldır bile, yani 12 yıl öncesine kıyasla tabii artık kadın sayısı daha fazla sektörde ama o zamanlarda çok daha azdı. Yine hala globalde kadın sayısına baktığınızda hem hani patron diyebileceğiniz ya da üst düzey yöneticiler düzeyindeki kadın oranı çok az. Fakat o zamanlar çok daha azdı ve ben global konferanslara, yurt dışı konferanslara gittiğimde hem gençtim hem hani çok daha yaşı büyük insanlarla tanışıyordum ama bunların hepsi erkekti. Ve o zamandan beri, ilk daha toplantıma gittiğimden beri hayalim böyle bir konferansı ben global lojistik dünyasında kadınlar için yapacağım demiştim. Ve o zamandan beri hep bunun için aslında çalıştım. Lojistik alanında da çalışmalarıma devam ettim. Fakat hani ilk o konferansta hissettiğim duygu neden daha fazla kadın yoktu? Ve bu alanda hep hani bu motivasyonla bugünlere geldik ve hani Logifem'i kurduk. Lojistiğe daha fazla kadın eli değsin istiyorum. Lojistikte daha fazla kadın görmek istiyorum. Ben de özellikle hani genç bir girişimci kadın olarak lojistik sektörü bazında konuşursam ki genel olarak bence kadın girişimciler için hani sektör özellikle genç yaşta daha zor ama lojistik sektörü daha da zor. Çünkü lojistik dünyanın en erkek egemen sektörü. Hala globalde çok azınlığız. Ve burada hani en büyük motivasyonum neden daha fazla kadın yok ya da genç kızlarımız neden korkuyorlar, neden işte bu sektöre adım atarken ya da kendileri bir şey yapmak isterken hala çekingenler. Aslında bunu aşmak ve lojistikte hani bir yere gelmiş, bu sektöre imza atmış kadınları bu sektörde hedefleri olan ve benim gibi aynı zamanda hayalleri olan genç kızlarımızla da buluşturmak. O yüzden bu platform benim için çok kıymetli. Benim en büyük motivasyon kaynağım buydu. Çünkü böyle kadınları gördükçe ben de çok motive oluyorum. Ne kadar bunlarla çevrili olursanız o kadar da daha ileriye gitmek için size alan açıyor bu ve fırsat sağlıyor. Logifem de böyle bir platform. Aslında süreçler biraz daha erkeklere kıyasla her ne kadar hani kabul edilmese de kurumsal çerçevede gerçekten daha zor kadınlar için. Kadınlar bunu hani Gün yüzüne çok çıkaramıyoruz ama aslında hani biraz daha işin perde arkasında daha zorlanarak bir yerlere geliyorlar. Yani o masada yerini almak için kendi sandalyesini çekip zar zor böyle ite kaka o masada hani oturmak için çok çabalıyor ve hani bunun için erkeklere kıyasla çok daha fazla çaba harcıyor. Yani erkekler bir nebze daha hani o masada yerini alıyor, sandalyeleri bir şekilde hazır oluyor. Buna şöyle de hani bakabilirsiniz. Aynı pozisyonda bile hem kadın hem erkek aynı pozisyonda bile bir şirkette çalıştığında erkeklerin daha fazla gelir elde ettiği örnekler bile görüyoruz. Ya da işte çok daha kolay terfi ettiği örnekler görüyoruz. Bu noktada hedef hani kadını ön plana çıkarmaktan ziyade sektörde yeteneklere ve hani kalifikasyonlara bakarak aslında o sandalyeye hak kazanmak, kadın veya erkek olmaktan ziyade oradaki hani yetenekler daha önemli ve hani bu yeteneklere çok fazla sahip olan kadınlarımız ve geri planda kalan kadınlarımız var. Gerek yer açılmıyor onlara ya da hani ekstra çabalamaya bazen çekinebiliyorlar. O yüzden hani bu tarz platformlar aslında onlara en büyük motivasyon kaynağını sağlıyor ve getiriyor. Onun haricinde de sektördeki biraz da algıyı değiştirmek hedef. Yani işte lojistik erkek egemen sektör. Hayır, biz de varız ve biz de buradayızı gösteriyoruz aslında burada. Kadının eli değdiği her yer güzelleşiyor tabii, bu hani klişe ama gerçekten bence lojistikte de biz bunu yaşıyoruz. Kadın bir kere çok daha empati yeteneği yüksek olan bir, yani varoluşumuz gereği hani empati yeteneğimiz, hoşgörümüz erkeklere kıyasla biraz daha fazla diyebiliriz ve hani çok yönlüyüz. Aynı anda çok daha fazla işe odaklanıp hani o işi handle edebiliyoruz bir şekilde. Bu hani erkek daha iyi, kadın daha iyi meselesinden ziyade erkeğin öne çıkan ve avantajlı yanları var. Kadının öne çıkan ve avantajlı yanları var. Onları birleştirdiğinde çok daha güzel bir harmoni oluşuyor. Bunu yaratmak aslında. O yüzden kadın sayısı daha fazla olsun. Ve iki tarafın da güçlü yanları bir araya geldiğinde ve birleştiğinde çok daha güzel bir sonuç çıksın ortaya. Gerek kurumsal yapılarda, gerek işte küçük ve orta ölçekli yapılarda fark etmez. Ama bu arada araştırmalar da söylüyor. Kadının daha fazla yer aldığı yapılanmalarda çalışanların daha mutlu olduğu, daha kendini rahat hissettiği araştırmalarda sonuçlanmış, yani bunlar görülmüş. O yüzden hani ne kadar fazla kadın eli değerse o kadar güzelleşir diyoruz yani. Lojistik hani dünyanın en erkek egemen sektörü ve toplantılara da gittiğinizde ya da işte bir firmada, herhangi bir firma olur bu, lojistik çok genel bir kapsam baktığınızda. Hani armatör tarafında da ya da işte iç nakliye tarafı, hava lojistik, deniz, kara, intermodal çok farklı bacakları olan bir sektör ve her bacakta da kadın yine daha az. Bu noktada kadının aslında hani kadına olan onlar yapamaz algısını biz kırmaya çalışıyoruz. Çünkü yapıyorlar aslında ve hani patronlar genelde hep erkek ya da yöneticiler hep erkek, CEO'lar, C-suite level ya da işte senior level'lar hep erkek algısını kırmaya çalışıyoruz. Aslında her ne kadar şimdi ben bugün bunu birilerine anlattığımda ve konuştuğumda insanlar bana diyor ki yok bizim şirkette çok kadın var. Evet var ama gün yüzüne çıkan ya da işte başarılarıyla ödül alan ya da hani namı sayılanlar hep yine erkekler oluyor. Ama background'da işi yapan, ofiste işi yapan ve beceren aslında birçok kadınımız var. Biz istiyoruz ki onlar da o erkeklerin yanına çıksın ve yer alsın. Bu algıyı kırıp aslında biraz daha hani bunu ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Sektöre girerken gerçekten hani genç kızlar özellikle, ben de o süreçlerden geçtiğim için hani onları çok iyi anlıyorum. Korkarak ya da çekinerek ya da acaba ben bu sektörde bir yere gelebilir miyim kaygısıyla hep çalışıyorlar. Biraz daha önleri açıldığında ve motivasyon sağladıklarını, aslında bu her alanda geçerli ama bu sektörde biraz daha gerekli diyelim. Onu yapmaya çalışıyoruz. Biraz daha önleri açıldığında ve dediğim gibi motive edildiklerinde çok daha kendi performanslarının üzerine çıkıp aslında tahmin edemeyecekleri kadar öteye gidebilirler. Bunu sağlamaya çalışıyoruz biz ve dünyanın ilk kadın global ağını kurduk lojistik dünyasında ve lojistik dünyasında işte hani 20 yaşından 60 yaşına, 70 yaşına kadar tüm bu sektöre gönül veren kadınları bir araya getiriyoruz. Bir kere bu çok kıymetli ve herkes birbirinden ilham alabiliyor. Hiç tahmin edemeyeceğiniz ilhamlar alabiliyor. Hiç tahmin edemeyeceğiniz işbirlikleri yapabiliyor ve birbirini destekleyebiliyor. Burada hani kadını güçlendirme ve kadının birbirine vereceği destek çok önemli. Çünkü erkekler bir noktada zaten birbirine iş anlamında çok fazla destek oluyorlar. Biz de aslında aynı alanı yarattık kendimiz için. Yaklaşık 4 yıl oldu Logifem'i kuralı ve hani bugüne kadar şu anda yaklaşık 150'ye yakın globalde kadın lojistikçi üyemiz var. İlk toplantımızı Kapadokya'da, ikincisini Antalya'da gerçekleştirdik. Hem globalden kadınlarımızı da dünya çapında ülkemize de getiriyoruz aslında. Ülkemizi de daha fazla tanıtmış oluyoruz. Bu da bizim için çok kıymetli. Üçüncü toplantımızı da Marrakeş'te, Fas'ta gerçekleştireceğiz. Oraya da yaklaşık 300 tane globalden yine kadın liderimizi ağırlayacağımız bir toplantı olacak. Bu kadınlar bir araya geldiğinde tabii dediğim gibi işte hem genç kızlarımız için çok farklı bir motivasyon kaynağı oluyor. Benim için aynı şekilde ben bu kadın, yani bu sektöre imza atmış kadınlarla bir araya gelince çok daha farklı vizyonunuz açılıyor, çok farklı şeyler öğreniyorsunuz. Birlikte çalışma imkanına sahip oluyorsunuz, birbirinizi destekleme imkanına sahip oluyorsunuz. Çünkü ben bu sektörde var olmaya çalışırken şirketimi kurduğumda kimse destek olmadı yeri geldi. Ama şimdi yeni şirketini kuran genç kadınlar, genç kızlar ya da işte genç olmak da zorunda değil. Her kadın için bu platformu açtığınızda mutlaka ona destek olacak bir kadın oluyor orada ve bu çok kıymetli. Yani orada var olma sürecini daha kolay atlatma, bir el uzatma, bir dirsek temasında olma çok daha insanı rahatlatan bir şey. O yüzden hani ben bu olabildiğince fazla olsun istiyorum. Çok geniş çerçevede çalışıyoruz aslında. Çok da fazla sadece lojistikte, evet lojistikte kalarak ama lojistiğin yan dallarına da ulaşarak işte break bulk olsun, intermodal olsun, hava, deniz, kara her alanda çalışan kadınlara her ülkeden ulaşmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda hani örnek veriyorum break bulk genel dünya çapında dökme yük sektörünün en büyük organizasyonunu yapan, en büyük fuarlarını organize eden bu Break Bulk organizasyonuyla da mesela bir işbirliğimiz oldu. Onların fuarına katılacağız Logifem olarak ve orada kadınlar için ayrı bir panel düzenlenecek. Onun haricinde en son Dubai'de Global Dünya Kadın Liderleri Women Leaders of the World eventine katıldık Logifem olarak. Yine oradaki tek lojistik sektöründeki kadındım. Bu da benim için ayrı bir gururdu. Onun haricinde yine kadın liderlerimiz vardı farklı sektörlerden. Bu gibi organizasyonlarda yani farklı sektörlerdeki kadın ağlarıyla da buluşup bir şekilde lojistiği de aslında onların içine sokmaya çalışıyoruz. Onun haricinde kadınlarımıza, genç kızlarımıza ve küçük kızlarımıza eğitim alanında çok destek sağlamaya çalışıyoruz. Logifem'in gelirinden çok fazla eğitim alanına destek verdiğimiz organizasyonlar var. Lojistik alanında dediğim gibi olabildiğince daha fazla kadın var etmek için eğitimine de destek sağlıyoruz. Sadece hani bu sektöre girmiş genç kızlar değil, hali hazırda girebilecek potansiyeli olan bu sektörde başarılı olabilecek genç kızlarımıza da eğitim alanında çok fazla destek sağlıyoruz.
Kuru yük, dökme yük ve işte proje alanındaki konferanslara katıldığımızdaki bu lojistiğin en önemli alanlarından biri. Hiç kadın yok yani, hiç kadın göremiyoruz ve bulamıyoruz. Biz biraz daha hani lojistiğin freight forwarding tarafında olduğumuz için burada daha fazla kadın var. Biz o alana da elimiz değsin. O tarafta da hani biraz daha işte bir böyle ortalığı <laughs> karıştıralım istiyoruz. Daha fazla kadınları içeri sokalım istiyoruz. Onlarla bir işbirliğimiz var şu anda. Onun haricinde işte yine dünyanın en büyük kadın bazı organizasyonları var Afrika bölgesinde özellikle. WiLAT ve Vista gibi. Onlarla da işbirliklerimiz var. Bunlar daha dernek anlamında aktif olan bir grup. Aslında gruplar diyebilirim. Yine kadınları topluyorlar. Fakat bizimkisi bir tık daha dediğim gibi hani hem konferans hem B2B toplantılar organize ettiğimiz, birebir bir araya geldiğimiz ve hani birlikte vakit geçirdiğimiz yaklaşık bir haftalık bir organizasyon. Orada daha fazla tabii kadınlar iç içe ve hani birbirlerine destek olabilecekleri ya da işbirliği sağlayabilecekleri imkanlar sağlayabiliyoruz bu süreçte ve sadece konferans da değil aslında hani bu organizasyon esnasında işte workshoplarımız oluyor, panellerimiz oluyor, motivasyon konuşmalarımız ve hani işte yine globalde bize katılan kadın liderler var bu alanda kadınlara destek olan, motivasyon sağlayan ya da mentorluk yapan. Bu tarz mentor programlarımız oluyor. Yani çok yönlü, sadece hani işte kadınları bir araya topladık, lojistik yapıyoruz değil de hani onları aslında her alanda motivasyon sağlamaya çalışıyoruz. Hem işte özel hayatlarında olsun, özel hayatları iş hayatlarına nasıl yansır, bu alanda onlara nasıl destek olabiliriz, vizyonlarımızı hep birlikte nasıl genişletebiliriz, öz farkındalığımızı nasıl oluşturup bunu iş hayatında avantajı çevirebiliriz. Hepsini böyle harmanladığımız bir ortamımız var. Ama dediğim gibi hani Logifem her türlü organizasyonun içinde kadına destek veren ve lojistiğin içinde yer alan her alana ufak ufak değiniyor ve bu birlikteliklerimizi işte konferanslarda ortak standlar açarak, paneller düzenleyerek gerçekleştiriyoruz. Lojistik hiç durmayan bir sektör. Lojistik öğrenmesi hiç bitmeyen bir sektör. Her gün bir şey öğreniyorsunuz gerçekten. Hani ben artık lojistikte tecrübeliyim ve her şeyi biliyorum diyen insanların, ve her şeyi biliyorum diyen insanların ben genel olarak hiçbir şey bilmediğini düşünüyorum ama lojistikte de gerçekten her şeyi biliyorum demenize imkan yok. Çünkü sürekli öğrenilen, sürekli yenilik gelen ve zaten hani teknoloji gelişiyor. O yeniliklere ayak uydurmanız gerekiyor, adapte olmanız gereken çok fazla parametre olan bir sektör. O yüzden Durma noktası olacağını sanmıyorum. Hani bu sektörde sürekli kendimizi geliştirip daha fazla biz sektöre nasıl fayda sağlayabiliriz? O alanda hep çalışmaya devam edeceğiz. Bu anlamda elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Hep daha fazla kadın nasıl var edebiliriz? Onlara bu masada nasıl daha fazla yer verebiliriz? Bunun üzerine çalışacağız. Çünkü bu hayalimizdi. Hayalimizi gerçekleştiriyoruz. Bunu büyütmek istiyoruz. Globalde çok daha fazla adımız var olsun istiyoruz. Çünkü hani dünyada bir ilk bu ve bunu gerçekleştirmiş olan bir Türk kadını olmak da benim için çok gurur verici. Umarım globalde bu anlamda adımızı daha fazla duyururuz ve sektöre daha fazla kadın eli değer. Herkes bir şekilde kaygılar içinde olabiliyor bir hayalini gerçekleştirmek isterken ya da herhangi bir şey yapmak isterken, hiç fark etmez. O kaygılar hep olacak, o korku, o çekinceler hep olacak içimizde. Fakat onlarla beraber bir şeyler yapmayı öğrenmek çok değerli aslında. Yani hani onları atmak ya da işte ben cesaretliyim demek hiçbir şeyden korkmuyorum anlamına gelmiyor. Mutlaka korkularımız, çekincelerimiz, heyecanlarımız olacak. Bunları yöneterek devam etmek çok önemli. Yani bunları kapılıp durmadan aslında devam etmek lazım. Çünkü hayalleriniz için adım attığınız o yolda yol bir şekilde sizi bir yere getiriyor. Yani o yolda yürümeye devam etmek çok önemli. Ben durmamalarını söylüyorum. Az önce sizin söylediğinizde nerede duracaksınız diye. Bir durma noktası yok. Biz bir yolculuktayız ve o yolculuk hep devam ediyor. Biz var olduğumuz sürece. O yüzden hayallerinizi gerçekleştireceğiniz o yolda da ben özellikle genç kızlar için ne kadar korksanız da, ne kadar endişe etseniz de, ne kadar hani ay yapabilir miyim kaygılarıyla hani beyninizin içinde bu sorular dönse de onlar varken hala o yolda yürümeye devam etmek çok kıymetli. Onu zaten yaptıkça onun kıymetini, farkındalığına varıyorsunuz. O yüzden mutlaka durmasınlar ve hayallerine giden yolda her zaman yürümeye devam etsinler.